Dün son dakika haberi olarak bildirdiğimiz katil sabah saatlerinde kaldığı evde yakalandı. Yaşadığı mahalledeki insanlar polis ekiplerine haber verdi. Kaldığı koğuştaki gardiyanı bayıltıp hapisten kaçtığı ortaya çıktı. Ama çok sürmeden yakalandı. Katil şu an tekrar hapiste. Yeni bir gelişme olursa size aktaracağız. İyi günler. Aman Allah'ım! Ne oluyor böyle ya? Gökhan nasıl katil olur? Gökhan çok iyi bir insandı. Demek ki her insana güvenilmezmiş. Az kalsın bir katil ile arkadaş olacaktım. Hepsi senin suçun Açelya. Herkes ile tanışırsan böyle olur. Tanımadığın bir insan arkadaş olursan işte sonucu böyle olur. Belki beni öldürebilirdi. Neyse ki hemen yakalandı. Bir daha asla konuşmam Gökhan'la. Umarım bir daha karşıma çıkmaz. Yoksa bana rahat vermez.
Ne yapacağım şimdi? Çok sürmeden beni buldular. Şimdi Açelya benim hakkında neler düşünüyordur? Bir gün geçmeden Açelya'yla aramız bozulacak. Of Gökhan, hepsi senin hatan. Tanımadığın insanların evine neden gidersin ki? Ruhi abi, senin burada ne işin var?
Ulan çıkar çıkmaz hemen tutuklandın mı lan?
Abi ne yapayım? Mahalledekiler beni ihbar etmişler.
Bana bak. Verdiğim kimlikle buraya geldin değil mi?
Evet abi, senin verdiğin kimliği polislere verdim.
Aferin. Peki seni sorguya aldılar mı?
Yok abi, dağılmadılar. Birazdan alırlar herhalde.
Bana bak Gökhan. Eğer ki beni, kendini veya hepimizi deşifre edersen ortalıkta çok gezme, tamam mı?
Niye abi?
Bak Gökhan, bizim örgüt arasında sen de varsın ve birçok şey biliyorsun. Eğer ki hapise yatmamak için bizi deşifre edersen kurtuluşun olmaz Gökhan. Bulurum seni ve o zaman bana yalvarırsın.
Yok abi, kimseye deşifre etmeyeceğim de. Nasıl çıkacağım şimdi buradan?
Sana verdiğim kimlik temiz zaten. Seni sorguya aldıklarında her şeyi reddedersen, normal bir vatandaş gibi davranırsan seni bırakırlar. Zaten senin için avukat tuttum. Dışarıda bekliyor. Çok kalmazsın buralarda, tamam mı?
Tamam abi.
Neyse, ben gidiyorum, sana dediklerimi unutma, tamam mı Gökhan?
Ulan elbet senin de bir gün sonun gelecek.
Of Tarık ya, bizde hiç şans olmaz mı? Düştüğümüz duruma bak.
Kim bilir Gökhan Bey ne altlar karıştırdı. Yoksa ne içeri alsınlar ki onu?
Diyorum ya, hep göz var. Bizim aileye kurşun döktürmeliyiz.
Ya Canan, sen hala o tür şeylere inanıyor musun?
Evet, bunlar gerçek şeyler Tarık. Bak geçenlerde Songül Hanım kızına kurşun döktürdü. Bayağı göz varmış kızda.
He, demek ki Songül de senin gibi antika kafalı. Ya Canan, Allah aşkına bırak böyle şeyleri ya.
Sen ne diyorsun Tarık ya? Vallahi çarpılır yamulursun bak. Zaten yamulacağın kadar yamulmuşsun.
Yok ya, nerem yamulmuş. Ben de 18'imdeyim.
18 mi? Tarihi eser olup çıktın be adam. Hala 18'imdeyim diyorsun.
Hoş geldiniz efendim.
Aa, komiser gelmiş Tarık.
Beynimizi şişirdin. Adamın geldiğini görmedik. Hoş bulduk komiserim.
Siz bugün karakola getirilen suçlu için mi geldiniz?
Ne suçlusu evladım? O adam suçlu olamaz. Ben onun annesiyim, yanındaki de babası.
Yanındaki mi? Benim bir ismim var Canan.
Aman! Sana isimle hitap etmeye ne gerek var ki? Eşyadan farkın yok.
Of Canan of. Bari komiserin önünde böyle yapma.
Peki peki, özür dilerim Tarık.
Lütfen buranın özel bir kurum olduğunu unutmayın.
Evladım, oğlum nasıl, iyi mi?
Siz hala onu mu düşünüyorsunuz?
Tabii ki düşüneceğim. Ben anneyim. Değil mi Tarık?
Tabi tabi Canan.
Hanımefendi, sizin oğlunuz çok büyük bir suçlu.
İmkansız bir durum komiser evladım. Benim oğlum suçlu falan olamaz.
Küçük bir suç da değil. Çok büyük bir suçtan oğlunuz içeride.
Ya hala oğlumuza suçlu diyor. Tarık şuna bir şey söylesene.
Kim bilir neler yaptı.
Ya Tarık, vallahi sen hayırsızın tekisin. Sana komisere bir şey söylüyorum, sen neler yaptı acaba diyorsun.
Tamam tamam. Bekle bir öğrenelim ne yapmış. Komiserim, acaba oğlumuzun suçu ne?
Efendim, sizin oğlunuz bir katil. Daha ne yapabilir ki?
Ne? Katil mi? Komiser bey çok komiksiniz, farkında mısınız?
Efendim, sizi anlıyorum. Oğlunuzu sevdiğiniz için bunu kabul edemiyorsunuz. Ama gerçek bu yani.
Ya komiser bey, benim oğlum daha dün üniversiteden geldi. Bu kadar kısa zamanda kimi öldürmüş olabilir ki?
2 yıl önce öldürdü ve yakalanıp hapise gönderildi. Ama dün öğle saatlerinde hapisten kaçtı.
Yok komiser bey, sizin söylediğiniz zaman benim oğlum üniversitedeydi.
Hanımefendi, bakın. Oğlunuzun kimliğini ve sicilini sorgulamaya aldık. Temiz çıkarsa serbest bırakacağız.
Evet bakalım. Ne suçlar işlenmiş? Bunun sicili tertemiz. Komiserim, emrettiğiniz gibi sicili ve kimliği inceledik.
Sonuç ne peki?
Yani komiserim, adam hayatı boyunca en ufak bir suça bile bulaşmamış. Kimliği ve sicili tertemiz.
Peki, gidebilirsin.
Ya ben ne demiştim Tarık Bey? Oğlumuz temiz çıktı bak. Komiser Bey, şimdi ne olacak? Oğlumu bırakırsınız herhalde.
Evet, oğlunuz suçsuz çıktı. Ben de anlamadım. Çok benziyor oysaki. Allah Allah, acaba ne oluyor?
Ne oldu komiserim? Bir sorun mu var?
Yok bir şey. Oğlunuzu birazdan serbest bırakırız efendim. Siz kapıda bekleyebilirsiniz.
Aslan oğlum benim. Ben başından beridir senin suçsuz olduğuna inanıyordum zaten. Sen bir karıncaya bile zarar vermezsin. Sana iftira atıyorlar.
Olabilir anne. Bizim mahalle eskisi gibi değil. İnsanlar çok değişmiş.
Oğlum, yarın gel gidelim sana kurşun dökelim. Ne olur ne olmaz.
Ya ne kurşun ne iftirası. Kim bilir neler yaptı tutukladılar.
Ya baba, uyuyacakken eve polisler geldi. İftira değil de ne olabilir ki?
Haklısın oğlum. Ben sana güveniyorum.
Hadi öyle olsun bakalım. Umarım bir daha böyle bir iş başımıza gelmez.
Oğlum, aç mısın? Yemek hazırlayayım mı?
Yok anne, aç değilim. Ben biraz dışarı çıkıp hava alacağım. Geldiğimde bir şeyler yerim.
Tamam oğlum.
Kıl payı kurtuldum. Ruhi'nin verdiği kimlik olmasaydı hapı yutmuştum şimdi. Benim bu kimliği temiz bir şekilde kullanmam lazım. Şu an temiz bir vatandaşım. Acaba Açelya kafede midir? Kız kim bilir benim hakkımda neler düşünüyordur. Neyse ben bir kafeye gideyim, oradaysa konuşup her şeyi anlatayım. Yoksa aramız çok kötü bozulacak. Of of! Tam düşündüğüm gibi gelmemiş. Şimdi ne yapacağım ben? Tam da kendi kafamda bir kız buldum. Onu da kaçırdım. Bari şu çocuğa sorayım, belki bugün gelmiştir. Genç, acaba Açelya bugün hiç kafeye geldi mi?
Yok abi. Bugün hiç gelmedi.
Hiç mi gelmedi?
Hiç abi.
Peki sağ ol. Yok, kız gitti Gökhan. Artık kendine yeni bir kız arkadaş bulsan iyi olur. Of ya, İlk defa bir kızla bu kadar yaklaştım. Onu da kaçırdım.
Gökhan.
Ruhi abi, hoş geldin. Buyur otur. Ne oldu Ruhi abi?
Gökhan, sorguya almadılar değil mi seni?
Yok abi, sicilime ve kimliğime baktılar, temiz çıktı.
İyi iyi ama senin peşini bırakmazlar. Yani illaki seni takip ederler.
Nasıl yani abi?
Anla işte Gökhan. Senin peşine polis takarlar. Hatanı bulmaya çalışacaklar.
Yok abi, şu ana kadar peşimde kimse yok.
Sen yine dikkat et. Neyse, gelelim asıl konumuza.
Ne konusu abi?
Artık başlıyoruz Gökhan. Yıllardır üzerinde çalıştığımız projeyi hayata geçirme vakti geldi. Bu projeyle beraber en güçlü mafya ve ekip biz olacağız. Çok yakında başlıyoruz.
Tamam abi, hemen başlayalım.
Hemen değil, biraz daha bekleyeceğiz.
Peki abi, sorun çıkmaz değil mi?
Eğer ki her şeyi düzgün yaparsak hiçbir sorun çıkmaz Gökhan.
Bir de abi benim çok göz önünde bulunmamam gerekiyor. Kimlik ile sicilim kirlenmesin.
Bir şey olmaz Gökhan. Zaten sen benim yanımda olacaksın.
Peki abi, benim şimdi gitmem lazım. Sonra konuşuruz.
Bana bak Gökhan. Eve giderken etrafına dikkat et. Yanlış bir şey yapma.
Tamam abi. Beynimin etini yedin be adam. Bana ne senin projelerinden?
Ben bu örgüte katılmakla hata yaptım. Aa, o gelen Açelya değil mi? Evet, Açelya o. Açelya neredesin? Sabahtandır seni arıyorum. Açelya merak ettim seni. Açelya neden cevap vermiyorsun?
Lütfen peşimi bırakır mısın? Bir gören olacak.
Ama Açelya yapma böyle.
Gökhan, lütfen git yanımdan. Bak senin yüzünden başım belaya girer.
Niye benim yüzümden başına bir bela gelsin ki?
Ya Gökhan bilmiyormuş gibi konuşma. Sen katilmişsin. Tüm mahalle seni kötü olarak biliyor.
Ee?
Si şu. Yani beni seninle görseler bana ne derler? Lütfen peşimi bırak.
Ama Açelya bak ben suçsuz çıktım. Beni serbest bıraktılar. Bana iftira attılar.
Gökhan git diyorum Gökhan. Ya Gökhan peşimi bıraksana.
Ama Açelya bir kere beni dinlesen.
Ya Gökhan artık seninle konuşmuyorum. Anla beni.
Açelya.
Bitti Gökhan, bitti. Artık her şey bitti Gökhan.